Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Scary Teacher oynayacağız. Bu arada ben Scary Teacher'da size video çekmeden oynamışım. Çok pardon. O yüzden. <laughs> Bu arada şu an ses kaydı yapıyorum bir yandan da telefondan. Çünkü ben Scary Teacher'da bazen <laughs> Teacher'a yakalandığım zaman aşırı derecede bir bağırabiliyorum. Onu da göstermek istedim. Şu an kaçıncı bölümdeyim? Bak sesi de geliyor benden. Şu an iğnelideyim ve kolay bir bölüm bu bence. Ne yapacaktım? Ha, kolay bu bölüm. Ben bu arada bu şeyi iki kere bitirdim. <laughs> Geçen birdi, şimdi iki oldu. Çünkü kuzenimin tabletine de bitirdik. Bu bölümü yaptım yani. Çok güzel bir bölüm ve kolay. Aşırı kolay. Ay çok sesli, dur sesini kısayım ben.
I like tea so much.
Ay ama teacher çok tipsizsin. Yaratıcılara sesleniyorum buradan. Lütfen daha güzel yapın. Şu an ben biraz korkmuyorum. Korkmuyorum. Teacher yokum ben burada. Ama ben Rapçi'yi unuttum. Rapçi şurada ya kız. Değil mi? Buradaydı. Yok. Bak teacher geliyor arkadaşım. Çabuk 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 çabuk. Da Raptiye. Ha. Arkadaşlar oynamama rağmen unuttuğumu inanamıyorum. Şimdi bakın bunu buraya koyacağım ama bu oturmayacak. O yüzden şunu da koyacağım üstüne ve şimdi yukarı kaçacağım ben. Bakın dönüyor. Şimdi ben şuraya gideceğim. Odasını, evini karıştıracağım. Bakalım ne kadar dağınık biri. Bakalım camdan atlasam mı? Atlamayayım. Elbiseler var mı acaba burada? Bir elbiseli bölümü de vardı. Yok şu an. Ben evini dolaşayım o gelene kadar. Bir de beni görürmüş. <laughs> Aşağı kata mı insem teacher'ın önüne atlasam? Bakalım banyodan kendimizi bir görmeyelim şimdi. Merhaba. Selam. Dın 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 dın. Dız. Şaşı olmuş kız. Merhaba, bir de buradan bakayım. Ay.
Is there a secret witch inside?
Yaptık, şu an küfür ediyor. <laughs> Tamam, böyle bir şey yok. Evet, bitti. Evet arkadaşlar, bir sonraki görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Bu arada beğendiyseniz videoma like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduysanız abonelikten bir daha çıkmayın lütfen.